Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak kıl kıl.
Babamı okuldan çağırdılar. Notlarımı öğrenecek. Az sonra eve gelecek. Ne yapacağım? Allah, kapı sesi.
Kızım buraya gel. Çabuk.
Yandık, yandık. Efendim babacığım.
Kız bu notların hali ne böyle?
Nesi var babiş?
Notların kötü. Matematikten kalmışsın.
Yok babiş, kalmamışımdır. Benim matematiğim üst düzey. <laughs> Babiş soru sor istersen.
Söyle bakalım iki kere üç.
Şey, sekiz. Bildim değil mi babiş? Hadi bir daha sor.
Dört kere altı.
Hmm, şey, buldum on iki. Babiş bak profesör gibiyim.
Kız kalmışsın işte. Beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Şimdiden ana laciverte boyadım.